Servis modülü randevu kayıt işlemleri. WOLVOX E R P programında servis fişi için randevu kaydı oluşturarak müşterileriniz ürünü servise getirmeden önce randevularını kayıt altında tutarak belirtilen gün ve saati müşteriniz adına ayırabilirsiniz. Randevu kaydı oluşturmak için servis modülü altında yer alan servis randevu kayıt alanına geliyoruz. İlk yapacağımız işlem randevu kaydını oluşturacağımız cari seçim yapmak. Bunun için yukarıda yer alan cari bul butonuna basıyoruz. Yukarıda yer alan cari bilgileri alanına seçim yaptığımız cari ile ilgili bilgiler geldi. Eklemek veya düzenlemek istediğimiz bilgi var ise elle ekleme veya düzenleme işlemlerini yapabiliriz. Servis işlem bilgileri alanına müşteriye uygulayacağınız işlemi seçim yapmanız gerekiyor. Bunun için işlem ara butonuna basıyoruz. Karşımıza açılan işlem arama ekranından uygulamak istediğimiz işlemi seçim yaparak tamam butonuna basıyoruz. İşlemle ilgili detayları ilgili alanlara elle yazabiliriz. Gerekli bilgileri girdikten sonra orta kısımda görmüş olduğunuz kaydet butonuna basıyoruz. Yeni bir işlem eklemek için yine orta kısımda yer alan ekle butonuna basabilir. Yanlışlıkla eklediğimiz bir işlemi silmek için ise sil butonundan faydalanabiliriz. Alt tarafta yer alan servis randevu bilgileri alanına randevu ile ilgili detayları kaydedebiliriz. Ürün bilgileri alanında müşteri kartında servis bilgileri sekmesinde yer alan ürün geldi. Müşteri kartında yer alan farklı bir ürünü seçmek için görmüş olduğunuz butona basabilir. Müşteri kartında yer almayan manuel olarak eklemek istediğiniz bir ürünü seçmek için ise görmüş olduğunuz butondan faydalanabilirsiniz. Eğer oluşturduğumuz servis randevusu daha önce kayıtlı bakım sözleşmelerinden birinden geliyor ise bakım sözleşme alanına ilgili bakım sözleşmesini kaydedebiliriz. Arıza bilgisi ve sorumlu görüşü alanına müşterinin bildirdiği arızayı ve sorumlunun görüşünü yazabilirsiniz.
Ürün özel bilgileri sekmesine servis fişinde oluşturduğunuz özel alan tanımları otomatik olarak gelecektir. Yeni bir özel alan tanımı oluşturmak istiyorsanız randevu kaydını tamamladıktan sonra ayar butonuna basmanız gerekiyor. Servis işlemini yapacak personeli seçmek için servis işlem personelleri alanında yer alan ekle butonuna basıyoruz. Karşımıza açılan personel iş yükü ekranından servis işlemini yapacak personelimizi tespit ediyoruz. Bu ekranın açılma sebebi iş yüküne bağlı olarak servis işlemine farklı personelleri de seçebilme avantajını sunmasıdır. Personel seçimini yaptıktan sonra aktar butonuna basıyoruz. Alt tarafta yer alan kaydet butonuna basarak servis randevu kaydını tamamlamış oluyoruz. Oluşturduğumuz servis randevu kaydını servise aktarmak için yukarıda yer alan servise aktar butonuna basalım. Gördüğünüz gibi oluşturduğumuz servis randevu kaydı girdiğimiz tüm bilgilerle birlikte servis fişi üzerine aktarılmış oldu. Bu işlem sonrasında servis fişini normal işleyişinde kullanabilirsiniz.